Merhaba arkadaşlar, ben Kravatlı Oyuncu. Bugün sizinle Minecraft'ta bir şey konuşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi skinim değişik arkadaşlar. Arkada da bunun güzel heykeli var arkadaşlar. Eğer bu skinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like atın arkadaşlar. Eğer gelmezse bu skin de gelmeyecek arkadaşlar. Eski skinle devam edeceğiz. Eğer 3 like gelmezse ben bu skinin sevilmediğini alacağım arkadaşlar. Ve ona göre bu skin başka bir skin yapacağım arkadaşlar. Ya da eski skinle devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi birazcık şu skinimi tanıtalım. Bir önce şundan bir çıkalım. İş çok kötü ya. Böyle ayarlıyorsunuz şimdi. Arkadaşlar önü böyle yine yeşil giydirdim bu sefer. Bunda kravatı var. Saçları kahverengi, gözleri mavi. Böyle şey ağzı var. Yanı böyle. Arkası ise arkadaşlar böyle kemeri var. Burada KO yazıyor. Kravatlı oyuncu demek. Burada da saçı var arkadaşlar. Diğer skinden daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bence de daha güzel oldu arkadaşlar. Eğer bu skinin gelmesini istiyorsanız bu videoyu 3 like atın arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu. O yüzden yapacak bir şeyim yok ama her neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Bay bay. Bir dakika. Dur. Şunu yapmak istiyorum. Bu video da burada bitsin. Bay bay. Görüşürüz.